Hastanelerde yatan her on hastadan birinde hastane enfeksiyonu gelişmektedir. Enfeksiyonları açısından en riskli hastane bölümleri, yoğun bakım üniteleri, cerrahi bölüm diğer bölümlere göre beş on kat daha fazladır.
Gerek dünyanın, gerek ülkemizin içinde bulunduğu koşullar, Covid pandemisi, arkasından yaşadığımız korkunç Kahramanmaraş depremleri, hemşirelik hizmetlerinin ve hemşirelikte branşlaşmanın hem ülkemiz için hem de tüm dünya için önemini bir kez daha ve tüm açıklığıyla gözler önüne sermiştir. Covid pandemisini de arkasından birbirinin peşi sıra gerçekleşen üç depremden oluşan Kahramanmaraş depremlerini sağlık anlamında diğer dünya örneklerine göre başarıyla tamamlayabildiysek, bunda ülkemizdeki yoğun bakım yatak kapasitesinin son yıllarda çok arttırılmış olmasının yanı sıra yetişmiş insan gücümüzün de rolü olduğu açıktır. Bu anlamda da yoğun bakım hemşirelerimize, tüm hemşirelerimize ama özellikle yoğun bakım hemşirelerimize bütün millet olarak teşekkür borçluyuz. Onların gece gündüz demeden kendi canlarını hiçe sayarak yaptıkları çalışmalar bizim ülkemize sağlık alanında bu başarıyı ve gururu getirmiştir. İşte bu toplantı ve teması da bu anlamda çok çok önemlidir.
Yani klinikte şunu gördüm. Biz hekimler ne yaparsak yapalım, siz hemşirelerimizin ilgisi, sevgisi ve bilgisi yaptığımız her şeyi değerli ve anlamlı kılıyor. Yani yoğun bakımda da aynısı geçerli. Sizler ne kadar severek, isteyerek bilgi ve becerilerinizi hastaya aktarırsanız hasta o kadar hızlı şekilde şifa buluyor ya da hasta taburcu olduktan sonra o kadar kaliteli bir yaşam ve hayat sürüyor.